Sen nasıl öğrenirsin?
Dur. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl Minecraft yüklenir onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, Minecraft. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Minecraft indir birleşik ay nokta net. Enter diyorsunuz arkadaşlar. Ya şu gitsin. Arkadaşlar Mine Donfus mu? Yani bu mu, bu mu, bu mu, hangisi? Benimki bu arkadaşlar. Buna basın. Bakın 2021 sürümü, 2020 sürümü, 2017 10 sürümü var. Bunu indirmeyin ama arkadaşlar benim en oynadığım virüsüz bu da bir de. Şunu tercih ediyorum. Geliyorsunuz arkadaşlar, buraya basıyorsunuz. Ben de ay şura buraya basıyorsunuz. Dur. Evet, buraya basıyorsunuz. Ben de yüklü olduğu için yapmıyor. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Minecraft arkadaşlar, sizin için Minecraft'ımı siliyorum. Bakın sildim. Tekrardan ben yükleyebiliyorum. Minecraft
Kral.
Minecraft
Ben bir de senin
indir ay nokta net. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ondan sonra Windows 2020 sürümü. Buna basıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu dönüyor. İnternetinize göre olur. Yani Minecraft oynayabiliyorsunuz. Çok güzel arkadaşlar. Ben onunla çekiyorum Minecraft'ı. O yüzden öyle çekiyorum. Ya şu hadi.
Tamam artık koyuyorum.
Bir de şuna basak. Ha, evet arkadaşlar. Şu alttakine basın, hemen yükleniyor. Ona basın, ben unuttum. He, bakın şimdi arkadaşlar buraya bastık ya. Buradan hemen çıkalım böyle. Bakın devama, devama, devama. Şimdi bu yükleniyor arkadaşlar internet hızınıza göre. Başla masaüstü kısa yolunu oluştur diyor. Evet. Tamam diyorsunuz. Aha Minecraft'ınız burada. Girin. Bu böyle oluyor. Yes. Ondan sonra burada işiniz kalmadı. Şimdi arkadaşlar buraya benimki, buraya isminizi yazıp buraya da istediğiniz mod da yükleyebiliyorsunuz. Buraya gelin arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz, bu yüklenecek. Dellendi. Arkadaşlar <clears throat> orası yüklenecek. Bakın yüklendi ya orası arkadaşlar. Şimdi tekrardan basın oraya. 2020 sürüm arkadaşlar, çok güzel yani virüsüz. Ben ne kadar Minecraft videosu çekmişsem hepsi burada. Bakın arkadaşlar buradaki modları yükleyebiliyorsunuz. Ama ben yüklemiştim, oynadım, bayağı bir güzel. Şu örümcek adam daha da güzel. Skyblock var, istediğiniz var arkadaşlar. Dediğim gibi like atıp arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Güle güle.